Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Redmi Note sekizin oyun testini yapıyoruz. Ve ilk oyunumuz P U B G. Hemen başlayalım. Başlattım. Oyuna giriş hızını da görün. Hiç geçmeyeceğim buraları. Arkadaşlar sol üstte çentik var. Çentiği kenara çekip uçak veyahut da jet şekline basarsanız yer açıyor. Hemen başlasın. Evet, açıldı. elli dördüncü saniyede geldi. elli bir, elli. Arkadaşlar hemen o arada size ayarlarımı göstereyim. Grafik ayarlarımı. Grafik ayarları dengeli de orta. Sinematik. H D alınmıyor bu arada. Akıcı ve dengeli de duruyor. Kontrollerimi göstermeme gerek var mı? Kontrollerimi de göstereyim. Bu arada bir tavsiyem var. Ekran büyük olduğundan dolayı tuşları biraz büyütün. Ben tuşları büyüttüm genel ayarından. yüz otuz sekize getirmişim. yüz kırk falan yaparsınız. Sizin için daha iyi olur. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Hemen gelsin başlayalım. Uçağa geçelim. Hadi. Arkadaşlar sizin için canlı bir yere atlayacağım. Hatta atlayacağım yeri de göstereyim. Georgopol'a atlayacağım. Konteynerlara. Amacım win almak falan değil, kazanmak değil. Yani e, oyunun hızlı döndüğü yerde donuyor mu donmuyor mu, akıcı mı değil mi onu görmenizi istiyorum. Akıcılığını göstermek istiyorum oyunun sadece. Kısa kısa testler yapacağım. P U B G yapacağım. Ondan sonra Minecraft yapacağım. Hemen hadi. Yakın zaten Georgopol. Atlayalım. Biraz geç atladık. Olsun. Arkadaşlar ben atlarken bu arada siz de abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Like atın. Hemen yüz abone olalım. yüz abone olduğumuzda bir P U B G oyunu daha gelecek. P U B G testi. Telefonla. Test değil de sadece P U B G oynayacağım. Bunu da test amaçlı girdim. Kazanmak gibi bir niyetim yok. Şu işareti bir kaldıralım. Hemen silahımızı bulduk. Biri daha var. Bunun arkadaşı var. Arkadaşlar görüntü gitti. Ne olduğunu ben de anlamadım. Bunun arkadaşı var. Arkadaşı ölmedi. Işınlandı adam. Ne oluyor? Heh. Tamam. Tamam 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 tamam. Düzgün öneren. Biri daha gitti. Biri daha gitti. Bir M dörde geçelim. M yirmi dört çok severim. Al onu.
Kilim gitmesin. M dört ile alalım bu kili. Buradaki kilim kaçmasın. Alamadık. Lanet olsun. Skopsuz oynayamıyorum bunu. Hemen oyunun daha hızlı olduğu bir yerlere gitmeye çalışıyorum. Bol adamlı. Biri bana sıktı. Bot kardeş sen bir dur. Tamam, o da öldü. Bir, iki kill daha geldi herhalde. Bize adam lazım. Evet, scope'umuz sonunda. Evet arkadaşlar, milletin içine doğru gidiyorum. Birileri var burada. Oyun gayet akıcı şu anda. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Şuradaki çantayı alayım. Yani donma, kasma, oyuncuların geç gelmesi gibi bir sıkıntı yaşamıyorum. İnternetiniz de biraz iyiyse siz de sıkıntı yaşamazsınız zaten. Adam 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 adam. Çok güzel oynuyorsun ama aramızda değilsin artık. Güzel oynadın. Aferin adamım. Aramızda değilsin. Biri var. Biri var. Onu almam lazım. Arkama geçti büyük bir ihtimalle. Neredeyim ben? Buranın bir çıkışı olması lazım. Evet arkadaşlar. Adam buluyorum. Adam arıyorum. Adam aramaya devam. Neredesin lan? Ne yapıyorsun sen burada? Arkadaşlar güzel bir kill sayısı ama biri daha var. Bu bot büyük bir ihtimalle. Neredesin bot kardeş? Saklanıyor mu lan sen? Arkadaşlar öldüm ve Deagle'a öldüm. Ama ufak bir yanlışlık var sanki. Arkadaşlar adam Deagle'la taradı gibime geldi ama bilmiyorum, kimsenin günahını almak istemiyorum. Hemen diğer oyunuma da geçmek istiyorum. E, P U B G'de gördüğünüz gibi böyleydi. altı kill aldım. Bu arada P U B G'den beni ekleyebilirsiniz. Sağlık olsun, öldük. Çıkalım hemen. O arada şöyle yapalım. Buradan çıkalım. İki kere basalım, çıkalım. Hemen Minecraft testine geçelim. Minecraft.
Biraz da Minecraft oynayalım bir iki dakika. Niye girmedi? Girmiyor. Heh, girdi. Hemen Minecraft yüklensin. Minecraft'ın açılmasını da görün. Oyna. Herhangi bir dünyaya gir. Evet, hadi açıl. Bu daha uzun sürdü. Evet, ikinci oyunumuz olan Minecraft açıldı. Ama ve lakin ben madendeymişim. Hemen madenden çıkalım. Madende kalmışız. Ne yapmışım ben ya? Madende kalmışım. Niye karanlık oldu? Ben yanlış bir şey yaptım. Ha. Hemen yukarıya doğru yukarıya doğru çıkalım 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 çıkalım. Ne? Meşale yürü git. Evet arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı yaşadık. Niye böyle bir sıkıntı yaşadık? Reji niye böyle bir sıkıntı yaşadık? Reji çıkmıyor reji. Çünkü basmıyormuşum. Hemen bir ufak göstereceğim Minecraft'ta. Çıkabilirsem yukarıya. Geldim mi? Geldim. Buradan eve çıkış yok mu? Var. Olması gerekiyor. Şuraya bir blok. Şimdi oldu. Tamam. Evet arkadaşlar, evime de geldim. Buradan çıkalım hemen şöyle. Şuraya. Dışarıya çıkalım. Biraz dondu gibi. Minecraft'ta sanki biraz donuyor ve şu anda hareket etmiyor. Heh, tamam. Kaydedici gelmiş, ekran kaydedici. Bence P U B G'de daha iyiydi. Aha. Şunu al. Evi zombi basmış. Creeper var. Creeper var. İçeride Creeper var. Pis Creeper buraya gel. Pis Creeper buraya gel. Evi mahvetme. Hadi be. <laughs> Pis Creeper öldü. Evi mahvetti. Creeper kardeş evi mahvetti. Arkadaşlar Minecraft'ta gördüğünüz gibi böyle. Ortalığı böyle gösteriyor. Yani Minecraft'ta yapacak bir şey yok. Denize girersek böyle. Yani telefon oyun testi bu kadar aslında. Gösterebileceğim yani en şey oyunlar bunlar. Şu anda popüler oyunlar falan. P U B G. P U B G'de herhangi bir kasma donma yok. Çok rahat büyük çatışmaların arasına girebiliyorsunuz. Benim gibi ölmezseniz tabi.
Arkadaşlar dediğim gibi videoya like atmayı unutmayın. E- Eğer ki istediğim sayıda like gelirse ve yüz aboneye geçersek hemen bir tane daha P U B G videosu gelecek. Onda söz veriyorum win alacağım. Ve en az yirmi kill'in üzerinde almaya çalışacağım yani. yirmi kill win almaya çalışacağım. Video izlediğiniz için teşekkürler. Başka isteğiniz olursa telefonla alakalı veyahut da herhangi bir video yorum yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.